O zaman Bismillah deyip başlayabiliriz Fatma Sare ve kıymetli dinleyici arkadaşlar. Geyiğin Boynuzları bu hikayemizin adı. Vaktiyle yemyeşil bir ormanda bir geyik yaşarmış. Geyik nasıl bir hayvan? Bak burada göründüğü gibi böyle boynuzları uzun uzun böyle çatallı, değişik boynuzlu diyebileceğimiz bir hayvan. Bu geyik bir gün göl kenarına gitmiş. Evet, göl kenarına gitmiş. Eğilip su içerken sudaki aksini görmüş. Yani yansımasını görmüş. Suya bakmış. Sudaki hani o ışığın vesairenin etkisiyle, aydınlığın etkisiyle ayna görevi gören suda kendisini görmüş, yansımasını görmüş. Kendi kendine demiş ki vay demiş, şu boynuzlarımın güzelliğine bak demiş geyik. Sanki başımın üstünde kocaman bir ağaç var. Ormanın en gösterişli hayvanı benim demiş geyik. Sonra vücudunu incelemeye başlamış. Gözlerim de çok güzelmiş. Ya şu tüylerimin parlaklığına ne demeli? Var mı benden güzeli demiş. Sonra da geyik böyle kendini beğenip dururken birden gözleri bacaklarına kaymış. Bunlar da ne böyle diye bağırmış. Bacaklarım ne kadar da inceymiş. Hıh, hiç de boynuzlarım gibi görkemli ve güzel değil demiş geyik. O bacakları için böyle üzüle dursun. O sırada bam bam diye bir ses duyulmuş. Geyiğin korkudan aklı başından gitmiş. Çünkü karşıdan elinde tüfeğiyle bir avcı geliyormuş. Bak bu geyik, arkada da bir avcı tüfeğiyle beraber onu nişan almış. Hedefe almış, yani ona ateş ediyor. Zavallı geyik can korkusuyla kendini ağaçların arasına atmış ve hızla koşmaya başlamış. Avcı arkada, o önde koşmuşlar, koşmuşlar. Geyiğin bacakları öyle güçlü ve hızlıymış ki avcıyı geride bırakmış. Fakat tam kurtuldum diye sevinirken boynuzları bir ağacın dallarına takılıp kalmasın mı? Şimdi tabii bu hikayeyi buradan doğaçlama bir şekilde çok farklı yerlere de çekebilirdik biz. Ama olduğu gibi okumaya devam edelim, değil mi Fatma Sare? Geyik kurtulmak için çırpınmaya başlamış. Avcı ise giderek yaklaşıyormuş.
Geyiği yakalaması an meselesiymiş. Geyik son bir gayretle boynuzlarını kurtarmayı başarmış. Hızla da oradan uzaklaşırken demiş ki, meğer bacaklarım ne kadar da güçlüymüş diyormuş. Uzun ve ince oldukları için boşuna üzülmüşüm. Bacaklarımı çok seviyorum. Hem de en az yaramaz boynuzlarım kadar. Bu hikaye de burada bitmiş.